Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Ali, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ikincisi olacak Brawl Pass kutu açılımını yapıyoruz. 10. kademeye kadar biriktirdim sizler için. Arkadaşlar bakın, birbirinden güzel kutular. Böyle. Albay Raf geldi biliyorsunuz, yeni Brawl Pass geldi. Bakın Samurai Raf. O zaman arkadaşlar kutu açılımına başlayalım. İlk kutumuzla başlayalım. Büyük kutu. 81 yazdı. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. 35 yazdı. 35 yazdı. Bir şey geliyor, evet. Hadi. Oo! Anne dur şu an. Abi. Abi. Arkadaşlar Colette çıktı. Arkadaşlar Colette çıktı. Arkadaşlar ikinci kromatiğim oldu. Arkadaşlar Colette'i deneyeceğiz. Bugün gün uzun. Gün uzun Colette'i deneyeceğiz. Colette'i deneyeceğiz gün uzun arkadaşlar. İşte Colette'in, evet, pilot Colette kostümünü gösterdi. Bu da güzelmiş bu kostüm. Evet. İşte bakın. Evet, o zaman devam edelim arkadaşlar. Beşinci kutudayız. 43 yazdı. Arkadaşlar bir tane daha 35 yazsa çıldır. Evet, bunun ikisine son hakkım. Arkadaşlar. Son hakkım. Son iki hakkım. Hadi açalım. 68 yazdı. Artık çıkmaz diye düşünüyorum. Hadi. Mega 6 oldu. 5 yazdı.
Arkadaşlar görevlerim var. Bu arada yarın Fenerbahçe Galatasaray derbi videosu gelecek. Ona da pusuda olmayı unutmayın. Arkadaşlar Colette'i deneyeceğiz. Arkadaşlar üstünde Colette yazıyor Colette'in. Bakın üstünde emoji var, Colette yazıyor. Şunu yükseltelim. Bu arada siz onu görmediniz. Colette'i gördüğüm an ben koridora koşturdum. Arkadaşlar yani hayatımda ikinci defa kromatik çıktı. Ve şimdi arkadaşımla deneyeceğiz. Şu an bir şey yazıyor, onu bekliyorum. Acayip güzel mi? Evet. Hazır verdim ben. Evet, dur. Çift hesaplaşmayı açayım. Arkadaşlar bu arada 3700 kupa oldum. Yine. Bir iki haftada 1000 kupa falan 700 kupa kastım. Yani bunu tek seferde yapanlar var. Yani evet, ilk defa <laughs> öldüm Colette. Evet. Rakipler biraz güçlü tabi. Arkadaşım çok kupa.
Evet, iki kromatik gidiyoruz. Colette arkadaşlar çok ağır karakter. Yani bakın. Çok hızlı koşamıyor. Aa, bu arada tuş değişmiş. Tuş değişmiş. Bunu fark etti mi? Şey. Fark ettiler mi acaba? Genelde Lord Enzel bunları fark ediyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben hep kutuları biriktirip böyle video yaparım ha. Sürekli karakter çıkartıyor. Geçen hafta Penny, bu hafta Colette çıkarttık. Ha, mıyız? <laughs> Aldı adam beni. Evet arkadaşlar. Bir maç daha girelim. Bir de tek başıma atarım. Tamam. Ölüyordum. <laughs> Vallahi ölüyordum. Arkadaşlar ben hep kutu açarken benim aksesuar özelliğim de var. Yani aksesuar çıkıyor. Çıkma oranı da var. Ortalaması. Çıkacak diye bir an korktum. Dedim karakter çıkarsan ya kötü karakter çıkartsa dedim. Çıktı. Allah'a şükür karakter çıkmadı da iyi karakter çıktı. Ben Colette oynayamıyorum. Tabii rakip güçlü. Birazcık da internet sıkıntısı var.
Evet, birazcık da <laughs> internet sıkıntısı var. Uzaktayım modemin. Evet. Helal. Evet arkadaşlar, bir de tek başıma gideyim. Bakayım. Evet, bir kutu daha geldi. Hazır mısınız? 3700 kupa. Bir kutu daha. Bundan da çıkmaz artık yani. Bir dakika. Şimdi girdim yanlışlıkla. Bir an bul gibi zannettim ultisini. Hatırladım. Bu ara bir ara bul olduğunu anımsadım. Gidip geri geldiğini hatırlayınca kullanmadım. Bulu öldürdüm. İyi ki hayatımdasın, kardeşimdesin, yattığım her anımdasın, sol yanımdasın. Ya ben ne yaptım? Niye oraya kullandı ki? Max. Evet arkadaşlar. İşte böyle bir karakter. Şimdi. Aa, bir dakika. Ne geldi? Evet arkadaşlar, bir kutu daha geldi. Şimdi size bir teklif sunuyorum. 100 jeton daha mı alsak diye düşündüm daha demin. Ama 80 geldiği için direkt geldi. Biz direkt açalım bence kutuyu. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz buradaki ayda sol üstteki resimdeki ayda silah resimleri var. Yani Among Us'taki karakterlere benzettim ben biraz. Birazcık da silah gibi. Bir de size bir gizem göstereceğim. Bunu kimseye göstermeyin. Bakın.
Bir de arkadaşlar, herkes biliyordur, Pam Jesse'nin annesi. Peki Jesse'nin babası kim? Şimdi arkadaşlar ben bir fotoğraf buldum. O fotoğrafta yukarıda hani Jesse taretini tamir ediyordu da Nani ona kahvaltı getiriyordu ya. Ha, işte o fotoğrafta Jesse'nin üstünde bir fotoğraf var. O fotoğrafta Jesse yeni doğmuş. Pam onu kucağına alıyor. Nani de yanında. Şimdi bunu daha çok kanıtla derseniz. Nerede? Pam'le Nani bende yok tabi. Pam'in bakın kolyesine bakın. Kolyesine bakın. Bir de Nani'nin bilekliğine bakın. Aynı. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın Fenerbahçe Galatasaray derbi videosu gelecek. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada kapatmadan önce bir şey bakıyorum. Evet, çok fazla alamıyorum. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.